Sezgin Baran Korkmaz'ın Kara Kutusu Peker'de mi? Tanık Büyükbaba, kim? Sezgin Baran Korkmaz için iki ayrı iddianame ile toplamda iki yüz yirmi beş yıl hapis istendiğini yazan Öztürk, suçlamaları, kara para aklamak için komplo kurmak, resmi makamlara yalan ifade ve beyanda bulunmak ve banka havalesi yoluyla dolandırıcılık yapmak diye sıraladı. Öztürk'ün yazısından o kısım. A B D ceza yasalarına göre kara para aklamak için komplo kurmak suçlaması yirmi yıl, resmi makamlara yalan ifade ve beyanda bulunmak suçu ise beş yıla kadar hapis cezası gerektiriyor. İlk iddianamede Korkmaz için istenen toplam hapis cezası yirmi beş yılı buluyor. Bunun yanında ağır sahtekarlık, evrakta sahtekarlık ve benzeri dolayı A B D'de aranıyordu. İlk iddianamede, kara para aklamak için komplo kurmak ve resmi makamlara yalan ifade ve beyanda bulunmak suçlamaları mevcutken, ikinci iddianamede ek olarak banka havalesi yoluyla dolandırıcılık yapmak suçlaması eklendi. A B D'de ceza yasalarına göre azami yirmi yıl hapis cezası istenen bu suçlamanın on ayrı defa işlendiği iddia edilerek, ikinci iddianamede Korkmaz için iki yüz yıl daha hapis cezası isteniyor. İkinci Korkmaz iddianamesinde istenen azami hapis cezalarının toplamı iki yüz yirmi beş yıla yükseliyor. Hukukçular, iki ayrı iddianamenin yayınlandığı bu süreçte savcılığın Korkmaz aleyhine henüz açıklanmayan oldukça ciddi deliller elde etmiş olabileceğini belirtiyorlar. Örneğin, ilk iddianamede olmayan, Büyükbaba, ikinci iddianameye eklendi. Sezgin Baran Korkmaz hakkında hazırlanan ikinci iddianamenin detaylarını yazan Öztürk, A B D'de soruşturmadan kurtulmak için, Büyükbaba'ya altı milyon dolar para transferini anlattı. Öztürk bu kısmı yazısında şöyle yazdı. Korkmaz aleyhine hazırlanan on bir sayfalık ilk iddianamede yer almayan ancak on beş sayfalık ikinci iddianame yer alan ekler şöyle. Kim ve hangi ülke vatandaşı olduğu belirtilmeyen, Büyükbaba olarak anılan, tanık A olarak belirtilen bir kişi ve Jacob Kingston'a gönderdiği on sekiz ayrı mesajın dökümü. Büyükbaba aracılığıyla A B D'deki soruşturmadan kendilerini kurtarmak ve korumak amaçlı istediği altı milyon doların on farklı banka havalesiyle Türkiye'ye aktarılmasının dökümü. Sezgin Baran Korkmaz'ın mailindeki I P adresi ile yakalandığını aktaran Öztürk, tüm bilgilerin Sedat Peker'de de bulunduğunu belirtti. A B D Kingston kardeşlerin Türkiye'de olduğunu Baran Korkmaz'la banka satın alma, kurma teşebbüsü sırasında fark etti. Türkiye'yi de onlar uyardı. A B D Federal Polis Örgütü Korkmaz'ın Avusturya'da olduğunu, elektronik postasının I P numarasından belirledi ve durumu Avusturya Kriminal Polisi B K A'ya bildirdi. Avusturya'da otel satın alma pazarlığı yaparken gözaltına aldı. Baran Korkmaz'ın Türkiye'ye getirilmesi durumunda gizli saklı birçok ilişkiyi öğrenebilecektik. O kadar rahat olmayın, Korkmaz kendisini kurtarmak için A B D'de de konuşacak. A B D, ondan çok şey öğrenecek. Belki, Zarrab gibi, itirafçı olacak. Onun, A B D'ye gönderilmesi bazılarını çok rahatlattı, rahat nefes aldırdı. O kadar sevinmeyin, Korkmaz'ın birçok sırrı Sedat Peker'de. Bakarsınız, günün birinde onlar, Korkmaz'ın sesiyle patlar.